Şeyh Ahmed Yasin Hazretleri, Muhammed Raşid Erol Hazretleri'nin 1980 yılında Hz. Mehdi Aleyhisselam zuhur etti dediğini anlatıyor.
1980 senesinde Şeyh Efendi ile beraber divan denen bir bölümde mübarek bizi karşılamıştı. Özel bir sohbet ediyordu. O kadar ciddiydi ki Mehdi Aleyhisselam meselesi. Şeyh Efendi bize özel bazı sırlar anlattı. O arada Seyyid Fevzettin Hazretlerine de oğluna ayran getirmesi için söyledi. Ayran almaya gitti. İçeri girdiği anda, çünkü çok hayret etti. Bunu unutamaz. Önemli bir noktadır. Muhammed Raşid Hazretleri mübarek biraz böyle tebessüm ederek, biraz da ama buruk bir halde, herhalde dedi biz yetişemeyeceğiz. Ama Allah izin verirse sen Mehdi Aleyhisselam'ı göreceksin dedi.
Tarih kaçtı hocam bu?
1980 Ağustos ayı gibiydi. Ağustos ayı gibiydi. Muhammed Raşid Hazretleri ile beraber konuşmamız oydu.
Peki hocam 1980'de çıktığını söylemiş miydi?
Evet.
Çıktığını.
Evet. Vazifesi.